Masum 337. Bölüm. Ahem Poja'dan kalkmak isterken Gopi onu engellemesiyle başlar. Henüz Poja'nın bitmediğini, üstelik bu Poja'yı ölen kişinin anısına yaptıkları için ayıp olacağını söyleyince, Ahem olduğu yerde kalır. Din görevlisi de Poja'yı bitirir. Poja'nın sonunda din görevlisi herkese ikram edilmesi için ikramı Gopi'ye verip herkese dağıtmasını ister. Mera ise Poya başlamadan dışarı çıktığı için Vidya ablasını aramaya dışarı çıkar. Mera'yı biriyle konuşurken görür. Vidya arabanın yanına geldiğinde araba oradan uzaklaşır. Vidya ablası Mera'ya adamın kim olduğunu sorar. Mera ise tanınmadığını, adres sorduğunu, kendisi de adresi tarif ettiğini söyleyip içeri geçer. Gopi herkese ikramdan dağıtmaya başlar. Mera oldukça sinir olsa da ikramı kabul eder. En sonunda Mansi'ye vermek ister. Ancak Mansi ikramı kabul etmez. Kendisiyle dalga geçtiğini söyler. Mansi Ahem'in kalbinde olduğunu ileri sürse de Gopi Mansi'ye aptal olma. 10 yıldır yanındaydı da ne oldu, diyerek Mansi ile dalga geçer. Ahem'in karısı olduğu için her zaman onun yanında olacağını ve Poja'da yer alacağını söyler. Mansi sinirlenir. Gopi sözlerine devam edip Ahem ile yakında aynı evde aynı yatakta yatacağını söyleyince Ahem araya girer. Hayal görmemesi, büyüklere saygısızlık olmaması adına Poja'da yanında oturduğunu söyleyip Gopi'yi rezil eder. Mansi sinirle Modi konağına gider. Kinjal henüz hiçbir şeyin bitmediğini, yeni fikirleri olduğunu söylese de Mansi artık savaşacak gücünün kalmadığını söyler. Kinayla Ahem'deki yerini hatırlatmak isterken Pari bu konuşmaları duyar. Gopi'yi bu konuda bilgilendirmek için telefonunu almaya giderken Mera'nın telefonu açalar. Onu açmak isterken Mera telefonunu alıp Pari'ye kızar. Hakaretler eder. Vigar Mira'nın saygısızlığı karşısında fırça atar. Mansi de olaya karışmak isterken Mera çocuk olmadığını, kendisini savunacağını söyleyip Mansi ile kavga eder. Mansi Mira'nın sert çıkmasından sonra ağlayarak odasına gider. Tolu Gopi'yi arayıp son olaylardan bilgilendirir. Pari telefonu alıp Mansi'nin Mumbai'ye dönmeyi düşündüğünü iletir. Mera ile Mansi'nin kavgasını anlatır. Gopi sevineceği yerde Mira'nın bu ayrılıktan üzüleceğini söyler. Pari ise gerçek annesini öğrenme zamanı geldiğini dile getirir. Gopi Mansi'nin dışlanmadan gerçekleri anlamasını ister. Bu nedenle Şah evinde mutfakta Vidya ile konuşup Mansi'yi yalnız bırakmamasını ister. Bu sırada Ahem sinirle Gopi'yi yanına çağırır. Gopi'ye Poya'da yanında oturduğu için aklına bir şey gelmemesini, hala hayatında yerinin olmadığını söyler.
Ahem evde yemekleri kızı Vidya'nın yapmasını ister. Gopi mutfağa gider. Evde olan yiyeceklerden sadece bir çeşit çıktığını ve bu yemeği de Vidya'nın bilmediği çiğ yemeği Gopi yapar. Ahem yemeği Gopi'nin yaptığını anlayıp sinirler. O sinirle Ahem bardağı kırıp elini kanatır. Vidya babasının bu hale düşmesinin tek sorumlusu olarak Gopi'yi görür. Gopi de Ahem'in elini görünce endişelense de Vidya annesine karşı hakaret edip babasının bu hale düşmesinden sorumlu olduğunu söyler. Kokila Vidya'ya kızsa da Vidya şöyle der. Benim annem 10 yıl önce öldü. Gopi Modi 10 yıldır siz neredeydiniz? Masum 337. Bölüm Özeti. Vidya Modi diye sorunca Gopi cevap veremez. Vidya da annesine yine ağır hakaretler eder. Kokila da torunu Vidya'ya pişman olacağı sözler söylememesini ister. Mansi ile Mehra son olaydan dolayı kavga ettikleri için Mansi kendisini odaya kilitler. Mehra özür dilemek için kapısına kadar gelse de Mansi kapıyı açmaz. Tüm Modi ailesi kapıya kadar gelir. Lakin Mansi hiçbirisine kapıyı açmadığı gibi içeride ne var ne yok kırmaya başlar. Kinjal Ahem'i arayıp Mansi konusunda bilgilendirir. Ahem inanmadığını söyleyince telefonu Mehra alıp babasına olanları anlatır. Ahem Mehra'yı telefonla arar. Ancak açmaz. Ahem bir kez daha arar. Mansi bu defa telefonu açar. Vidya ve Mira'nın kendisinden uzaklaştığını, 10 yıldır evinde vasıfsız olarak beklediğini söyler. Ahem her şeyin yoluna gireceğini, sabretmesini ister. Mansi sinirlenip telefonu kapatır. Ahem sinirle Modi konağının kapısına gider. Kapıdan Mansi'yi çağırır. Ancak Mansi gelmez. Ahem Mansi'nin hangi odada kaldığını öğrenir. Arka kapından Mansi'yi pencereye çağırır. Mansi pencereyi açınca önemli bir şey söyleyeceğini, kapıya gelmesini ister. Mansi aşağıya inince Ahem Mansi ile birlikte kalacağını, Mehra'dan çantasını hazırlamasını ister. Masum 337 özeti, Mansi Şah evine yerleşir. Vigar Kokila'yı haberdar eder. Kokila kapıdan Mansi ile Ahem'in geldiğini görünce çok üzülse de belli etmez. Ahem Mansi'nin artık burada kalacağını söyler. Ahem Mansi ile odaya gider. Gopi de Ahem'in yanına gitmek isterken, Vidya buna izin vermez.
Babasının artık dinlenmeye ihtiyacı olduğunu, onu rahat bırakmasını ister. Gopi kapıdan Ahem ile Mansi'nin sarıldığını görünce üzülür. Vidya merdivenlerde otururken yanına Raşi gelir. Raşi Vidya'ya sorular sorsa da Vidya sinirlenir. 10 yıl annesiz kaldığını, bunun nasıl bir şey olduğunu bilmediğini söyler. Raşi ise 10 yıldır annesiz olduğunu söyleyince Vidya şok olur. Zira Gopi 10 yıldır Raşi'ye baktığını zanneder. Vidya ve Mehra Gopi'nin cezaevinden çıktığını bilmiyor. Masum 22 Şubat Pazartesi Özeti. 22 Şubat Pazartesi günü TV ekranlarına gelmesini beklediğimiz Masum 22 Şubat özeti vermeye devam diyoruz. Gopi yine dayanamaz. Mansi'nin başı ağrıdığı için ona krem verir. Mansi Gopi'nin aptal olduğunu, Ahem'i ele gerilmesine engel olmak için buraya savaşmaya geldiğini açıkça söyler. Mansi şimdi gerçek savaşın başladığını sözlerine keler. Vidya Rashi'nin sözlerinden sonra Daval'a gerçekleri anlatmasını ister. Ancak Daval hiçbir şey söylemez. Vidya Kokila'ya gidip yalnız konuşmak ister. Kokila ile Vidya kimsenin olmadığı bir odaya gider. Rashi'nin 10 yıldır Gopi'yi görmediğini öğrendiğini söyleyip Gopi'nin bu zaman zarfında nerede olduğunu sorar. Masum 337. Bölüm Özeti, Vidya annesinin 10 yıldır nerede olduğunu sorar. Gopi kapıdan kendi annesinin resmini gösterip Madhu'ya baktığını söylemesini ister. Kokila da Gopi'nin istediği şekli de Vidya'ya söyler. Lakin Vidya aynadan Gopi'nin elinde resmi ve Kokila'ya yalan söyletmeye çalıştığını anlar. Pari, Kinjal ile yüzleşir ve ondan Mansi ile Gopi'ye karşı olan kötü planlarını durdurmasını ister, aksi takdirde zarar gören Kinjal'in olacağını söyler. Kinjal ise Pari'nin sözlerine hiç aldırış etmez. Mansi ise Ahem ile birlikte dışarı çıkmak ister. Ahem de kabul eder. Mansi randevuyu kapınca bu gece Ahem ile nişan töreni yapacağını Gopi'ye söyler. Vidya Ahem'e gidip Gopi'nin 10 yıldır nerede olduğunu sorar. Ahem ise zamanında gerçekleri söylediğini, üzerine bir daha konuşmayacağını söyler. Vidya Modi konağına gider. Aynı soruyu ikizlere sorar. 22 Şubat Pazartesi Masum Özeti, Mansi Urmila ile uyur. İkizler Gopi 10 yıldır yurt dışında tedavi olduğunu söyler. Herkesin farklı farklı cevap verdiğini anlayan Vidya, son şansını Hetal ile dener. Hetal de Gopi'nin 2 yıl yurt dışında tedavi gördüğünü söyler. Vidya, o zaman 8 yıl ne yaptı, diye sorunca Hetal ne diyeceğini bilemez. Devamı Masum 338. Bölüm özeti içerisinde bulabilirsiniz. Şimdilik Masum 337. Bölüm özeti burada son buldu.